Saat on bir otuzda Sayın Genel Başkan'la telefonda görüştüm. Başkanım, ülkede darbe yapıyorlar dedim. Erol, ben farkındayım. Şu anda abdest alıyorum. Sakarya'dayım, meydana çıkıyorum. Allah işimizi gücümüzü rast getirsin dedi. O gün meydana çıktı. Kimsenin sesinin çıkmadığı saatlerdi. Hiç kimsenin telefona, televizyona bağlanamadığı saatlerdi. İşte o saatlerde TÜRK-İŞ meydanlardaydı. Türk İş'in yürekli işçileri meydanlardaydı. Demokrasi aşıkları meydanlardaydı. Türk İş'in şehit düşen kardeşlerimiz meydanlardaydı. İşte o TÜRK-İŞ Başkanı meydandaydı. İşte o TÜRK-İŞ Başkanı'nı, Genel Başkanımızı, Genel Başkanınızı Sayın Ergün Atalay'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Değerli kardeşlerim, değerli dostlarım, hepinizi Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu adına, yönetimim adına, Başkanlar Kurulu adına, bir milyon işçi adına, aileleriyle beraber dört milyon işçi topluluğu adına, TÜRK-İŞ topluluğu adına saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlarım, Peyri Bey ifade etti. Demokrasi ekmek kadar, su kadar önemli bizim için.
Türkiye'de yapılan tüm darbelerin kaybedeni vardı. O da emekçilerdi. Demokrasi olmadan sendikalar olmaz. Demokrasi olmadan kitle örgütleri olmaz. Demokrasi olmadan yaşam olmaz. Nefes almak olmaz, yürümek olmaz, uyumak olmaz, yatmak olmaz. Onun için ya Rabbim bizi Kur'ansız, bizi ezansız, bizi vatansız, bizi bayraksız bırakma Allah'ım. Değerli kardeşlerim, Şeker İş'ten iki üyemiz, Teskop'tan bir üyemiz, Türk Metal'den iki üyemiz, Harb-İş'ten bir, bir üyemiz şehit oldu. Allah mekanlarını cennet yapsın. Değerli kardeşlerim, şu anda Ankara'da hastanelerde Tes-İş'ten beş üyemiz, Güvenlik İş'ten bir üyemiz yoğun bakımda. Tespit edemediğimiz, haber alamadığımız yedi tane kardeşimiz var. Bir an evvel onlarla ilgili hayırlı bir haber bekliyoruz. Değerli basın mensupları, bugün buraya gelmeden evvel hastanelerde yaralıları ziyaret ettim. Bir tanesinin ifadesi buydu. Genelkurmay'ın önünden geçiyorduk. Bir helikopter bizi ateş etmeye başladı. Sığınacak yer aradık. Dedik ki ne oluyor? Arkadan bir uçak gördük. Armasında Türk bayrağı var. Dedik bizim uçaklarımız geliyor. Ama maalesef onlar da onların üstüne bomba yağdırmaya devam ettiler. Değerli kardeşlerim, biz bu alanda bulunan arkadaşlar ortalama iki milyon ücret alıyoruz. Yarımız denizi görmedi. Bu hainlere diyoruz ki biz en iyi şekilde ye, en iyi yerde yat, en iyi uçağa bin, en iyi okula git, en iyi dili öğren, gel benim ordumda görev yap. Benim iki milyonluk maaşımdan, kesilen vergilerden onlara gözümüzün bebeği gibi baktık. Yunan'ın, Rusya'nın, İsrail'in, P K K'nın yapmadığını maalesef on beş Temmuz gecesi bunlar bize yaptı. Sizden, bu ülke halkından Allah razı olsun. Bu ülke halkı sokağa çıkmasaydı bugün Bu alanda bugün bu Türk-İş'in önünde konuşma imkanı bulmazdık. Onun için ordu bizim için önemli, polis bizim için önemli. Onların içinde bu hainler bir elin parmakları kadar. Testiyle su getirenle testiyi kıranı ne olursunuz ayırt edelim. Bu ülkeyi yönetenler hainlerle vatanseverler ayırt etsin. Onun için temennimiz bu önemli günlerde bu ayırtı yaparken kırmadan dökmeden bu ülkenin bütünlüğünü sağlamak durumundayız. Özellikle bütün partilere teşekkür ediyorum. Özellikle bütün görsel ve yazılı basına teşekkür ediyorum. Türkiye ilk defa birlik beraberlik içerisinde bu ülkede dünyaya Türkiye'nin duruşunu gösterdi. İki, cumartesi günü olağanüstü başkanlar kurulu yaptık. Pevrul kardeşim anlattı. on beş Temmuz gecesi olay oldu, ne oldu belli değil. Saat on bir civarında elli bin kişiye Sakarya Meydanı'nda konuştum. Aradan on saat sonra TÜRK-İŞ Başkanlar Kurulu'nu topladık. Bu arkadaki Başkanlar Kurulu kardeşlerim, arkadaşlarım tamam buradaydı. Oradan meclise gittik. Siyasi partilere gittik. Meclis başkanına gittik. Oradan Gölbaşı'nı gezdik. Meclisteki bombalamayı gördük. Belki televizyonlardan görme imkanınız oldu. İnanın canlı görürseniz inanamazsınız. Hangi hain meclisine, hangi hain polisine, hangi hain çiftçisine, hangi hain işçisine bomba atar? Dünyada görülmemiş vahşet bu. Bu seslenişinizi, bu haykırışınızı televizyon kanallarından bizi izleyen siyasi partiler duysun. Bir daha ne istediğinizi söyleyin de televizyonlar versin. Ülkeyi yönetenler, Sayın Cumhurbaşkanım, Başbakanım, Ana Muhalefet Partisi'nin başkanı, M H P'nin başkanı, bütün siyasi partilere sesleniyorum. Bu alandaki TÜRK-İŞ işçilerinin sesine kulak verin. Vatan hainleriyle ilgili yapılması gerekeni lütfen yapın. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, son bir senede bu ülkenin büyük bölümü seccadeye başı Gittiği zaman ölen annesine babasına dua eder gibi Allah şahidim askerine polisine dua etti. Bu P K K teröründen dolayı Allah'ım onları muhafaza et dedi. Şimdi düşünmekte zorlanıyorum. Zaman zaman bu pilotlar kayaları mı bombaladılar anlamakta zorluk çekiyorum. Ne oluyor? Öğrenmek istiyorum. Siz öğrenmek istiyorsunuz. Bir an evvel hainle doğru olan askeri ayırt etmeli. Bizim askerimizi sonuna kadar gözümüzün bebeği gibi bakmaya devam etmeliyiz. Onun için biz TÜRK-İŞ topluluğu sıkıntımız oluyor, problemimiz oluyor. Bu alanlardan anlatmamız gerekeni anlatmaya gayret ediyoruz. Ama bu başka bir şey. Değerli arkadaşlarım, Suriye'de şu anda konuşabiliyor mu kimse? Irak'ta konuşabiliyor mu kimse? Bunlar bizi Irak gibi yapacaklardı. Bunlar bizi Suriye gibi yapacaklardı. Onlarla beraber, değerli arkadaşlarım, onlarla beraber hareket eden bu ülkede içeride ve dışarıda düşmanlar var. Uyanık olmak durumundayız. Bu ülkenin kendinden başka hiç dostu yok. Onun için herkes aklını başına alsın. Hangi partiye oy verirse versin, bütün partiler bizim. Meclisteki bütün partiler Türk-İş'in, sizin, bizim. Ama bir şartımız var. Devletten yana olacaklar, bayraktan yana olacaklar, ülkeden yana olacaklar. Biz bu ülkenin en büyük kitle örgütüyüz. Belki ücretimiz az, belki tahsilimiz ortaokul düzeyinde, lise düzeyinde. Ama Türk İş'in bir özelliği var. Adı bu TÜRK-İŞ olan, böyle bir ülkede marka olan, amblemi böyle bir marka olan iki tane kurum bulamazsınız. Bunların başında TÜRK-İŞ geliyor. Onlar sizlerin üyesisiniz. Cenab-ı Allah'a hamd ediyorum. Sizlerin başkanı olmaktan keyif alıyorum. Bu ülkede doğmaktan keyif alıyorum. Müslüman olmaktan Cenab-ı Allah'a hamd ediyorum. Değerli arkadaşlarım, Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, şube başkanlarınız var, genel başkanlarınız var. Onların verdiği talimata bugüne kadar uydunuz, bundan sonra uyalım. Birlik beraberlik içinde kol kola olmaya devam edelim. Biz bu ülkenin en büyük silahsız gücüyüz. Onun için bu ülkede biz dik durduğumuz zaman bu ülkeye hiç kimse bir şey yapamaz. Onun için TÜRK-İŞ olarak, başkanınız olarak, yönetiminiz olarak, arkamdaki başkanlar kurulu üyesi kardeşlerim olarak biz bu ülkenin emrindeyiz. Sizin emrindeyiz. Fakir fukaranın emrindeyiz. Demokrasinin emrindeyiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin emrindeyiz. Emrinde olmaya devam edeceğiz. Şu anda biz oradayız. Türk İş nerede? Biz oradayız. Türk İş nerede? Biz oradayız. Türk İş nerede? Biz oradayız. Değerli kardeşlerim,
Başkan, işte sendika. İşte başkan, işte sendika. İşte başkan, işte sendika.
Değerli arkadaşlarım, ben bu kadar yaşamayacağımı biliyorum. Benim yaşım altmış. Cenab-ı Allah rüyamda görmeyen imkanları bana verdi. Benim görevim sizin hakkınızı savunmak. Yönetimin görevi sizin hakkınızı savunmak. Başkanlar Kurulu'nun görevi sizin hakkınızı savunmak. Ama daha önemli bir iş var. Bizim görevimiz bu ülkeyi savunmak. Bizim görevimiz bu ülkeyi kucaklamak, sahip çıkmak. Bedeli ne olursa olsun demokrasiden yana olmaya, haklıdan yana olmaya, mazlumdan yana olmaya devam edeceğiz. Biraz sonra sizin önünüze düşeceğiz. Güven Park'a beraber yürüyeceğiz. Aynı bu alanda haykırdığınız gibi Ankara sesimizi duysun, Türkiye sesimizi duysun, Kefereler sesimizi duysun, hainler sesimizi duysun. Değerli kardeşlerim, Türk bayraklarını kaldırıp papatya tarlası gibi önünüze geçip yürümek istiyoruz. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Saygılar sunuyorum.